Ayça, yirmi altı yaşında üniversiteden mezun olduktan sonra büyük şehirlerde hareketli bir hayat sürmeyi ve öğretmenlik yaparak kendini geliştirmeyi hayal ediyordu. Ancak, K P S S'den aldığı yüksek puana rağmen Anadolu'nun küçük bir köyüne atandı. Bu durum onu hayal kırıklığına sürükledi ama yüksek bir umutla yeni yaşamına adım attı. Köy sakin, doğayla iç içe ve muhafazakar bir yerdi. Okulda Ayça'dan başka iki öğretmen daha vardı, onlar yaşlı ve kendi hallerindeydi. Köyde dikkat çeken biri de Halil adında, orta yaşlı ve sert görünümlü bir çobandı. Halil'in süssüz ve dikkatli bakışları, Ayça'yı rahatsız ediyordu. Bir akşam üzeri Halil, Ayça'ya okuldan çıkışında eşlik etmek istedi. Bu şeklindeki yaklaşımları süreklilik kazanmaya başladı ve Ayça giderek daha fazla tedirgin oldu. Halil'in köydeki konumu nedeniyle Ayça, rahatsızlığını dile getirmekten çekindi. Ancak bir gün Halil, Ayça'nın yolunu kesti ve onu tehdit ederek istemediği bir duruma zorladı. Yaşadığı travma Ayça'nın hayata bakışını tamamen değiştirdi. Kendini çaresiz ve yalnız hisseden Ayça, köyde daha fazla kalamayacağına karar verdi. Bir arkadaşından destek alarak tayin için başvurdu. Bu süreç zorlu ve zaman alıcı olsa da Ayça, yeni bir başlangıcın umuduyla bu zor dönemi atlatmaya karar verdi.